Hepinize merhabalar. Bugün kardeşimle birlikte oyun oynayacağız. Tabii ki de kabul edersin. Hadi gelin gidelim. Doruk, saklambaç oynayalım mı? Hadi gel oynayalım lütfen. Hadi gel oynayalım. Kim ebe? Tamam hadi say bakalım. Say buraya. Say Doruk. Arkadaşlar. Nereye saklanacağız? Olmadı. Nereye saklanalım? Oldu. Arkadaşlar oldu diyeceğim. Orada gördünüz mü? Çok zor. Gördü. Gördü. Sobe sobe sobe.
Ben tabii
Bir daha say.
1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10.
Gelin gelin. Oldu. Arkadaşlar inşallah beni görüyorsunuz. Arkadaşlar inşallah beni görüyorsunuz. Nerede? Gelin. Ben doğru göstereyim. Yok burada. Gelin. Ay, çok özür dilerim. Hadi gelin bakın. Merhaba. Ay düşecektim. Çok otursak. Hadi gel. <laughs> Ya biz mi ebeyiz?
Evet,
Kim ebe? Of ya. Doruk arkadaşlara merhaba de bir kere.
Merhaba.
Güzel mi?
Ama sıra bende, sen o Ya ben de bunda zaten.
Tamam, hadi gelin arkadaşlar sayalım. Arkadaşlar şimdilik videoyu kapatsam mı? Yok. Doruk hadi gel sen zıpla burada. Ben de o sırada tuvalete gidelim arkadaşlar. Doruk hadi gel zıpla.
Ben
Hayır zıpla. Ben tuvalete gireceğim. Hadi gel zıpla. Zıpla bak, arkadaşlar istiyor. Zıpla bakayım burada, zıpla.
sana.
Çıkarsın çık zıpla. Görsünler seni.
Anne, teyze, nerede? Anne dedi. Ama teyze sana. Ama ben orada buldum.
Arkadaşlar Doruk acaba burada zıplattı mı? Lütfen yorumlara yazın ben de. Bu videoyu ben izlemeyeceğim. Sizin yorumlarınızdan okuyacağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi <laughs> devam ediyoruz çocuğum.
Ya baba.
Kamerayı bari koyayım. Bir dakika. Oldu mu? Oldu. Okey. Yani biz de biraz zıplayalım.
Ama dur. Ben de el tut.
Doruk. Tamam, elini tutayım. Elimizi tuttuk. Zıplayalım. Zıplayalım. Öldü çocuk ya. Arkadaşlar takla atıyorum. 1, 2. Doruk çık. Bekle. Bekle. Hoppa. Güzel mi? Tı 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 tı. Wanna talk all the number damage just a little bit of Wanna parça the damage. Arkadaşlar bu çocuk gerçekten delirdi. Ben burada daha geliyor. Çık şuraya. Hala geliyor. Ya. Atla. Hoppa. <laughs> Şuna bak. Ayı. <laughs> Deli ya. Tam bir deli. Aa, çık çık.
<laughs>